Bak.
Ver. Ver onu.
Kardeşim ben bir şey söyleyeyim mi? Ben sileceğim.
Sil, uğraştırma.
Vallahi sileceğim. Tamam, özür diliyorum.
Dur dur.
Tamam.
Polis çağır hatta ya.
Dur. Aç o galeriyi. Tamam ya.
Son silenleri aç şimdi.
Tamam.
Bak sil onu.
Tamam sileceğim.
İki tane bacak gördünüz diye mi oluyor bunlar?
Bak bak.
Sapık.
Hayır tamam ben böyle giyinmesini ben kınıyorum.
Son silenler nerede?
Gördünüz mü bir de o evladının tavırlarını? Sanki hatalı kadın yani, oraya kadar getirecek mevzuyu. Şimdi bu sapıklık olayları her ay neredeyse yeni bir tanesini gördüğümüz bir turnusol haline geldi. Mutlaka eskiden de yaşanıyordu böyle şeyler ama akıllı telefonların hayatımıza girmesiyle beraber artık herkesin elinde bir tane de kamera var. Ve bu kameraların sesini de kapatabiliyorsunuz. Eğer karşı taraftakine çaktırmazsanız istediğiniz herkesin fotoğrafını veya videosunu çekebiliyorsunuz. Bu tabii ki korkutucu bir şey ve böyle videoları da arttırdı. Ama bu durumdan tabii ki teknolojiyi hayatımızdan kısıtlayarak çıkmayacağız. Dünyada bunlar nasıl çözülmüş diye birazcık araştırdığımda çok enteresan örneklere denk geldim arkadaşlar. Şu an biliyorsunuz Japonya'dayım ve Japon arkadaşımla beraber gezerken fotoğraf çekme ihtiyacımız oldu tabii ki. Pek çok yere gidiyoruz. Ben sürekli telefonu sessizde kullanıyorum. Bir sürü fotoğraf çektik falan ama onun telefonundan fotoğraf çektiğimde böyle çıkırt diye bir ses geliyordu sürekli ama. Aynı şey video başlatınca da oluyordu. Ben bir süre sormadım. Çünkü belki kamerayı sesli kullanmayı seviyordur falan diye. Böyle bir insana da ilk defa rastlıyorum. Ya dayanamadım, sonra sordum. Dedim senin telefonundan kamerayı açtığımda neden sürekli bir ses çıkıyor? O da dedi ki ben bunu kapatamıyorum. Japonya hükümetinin kararı. Japonya'da aldığın her telefon bu şekilde geliyor. Arkadaşlar şu an telefon sessizde. Şu an elimde bir Japon telefonu var. Fotoğrafı çektiğim anda ses geliyor. Evet, biraz geç geliyor ama şu anda dediğim gibi telefon sessizde. Hiçbir yere açık değil. Yani bugün Japonya'dan telefon alıp Türkiye'ye gitseniz de başka bir ülkede de aynı şekilde o sesi kapatamıyorsunuz. Fabrika ayarlarında bu var. Allah Allah dedim, düşünüyorum neden Japon hükümeti böyle bir şey yapsın? Sonra anladım ki metroda, otobüste falan sapıklık durumlarına önlem alabilmek amacıyla böyle bir şey yapmışlar. Ve gerçekten de şu anda Japonya'da elinde telefon olan herkes kamerayı açtığında kulaklık bile takılı olsa hiç fark etmez. Son ses bir şekilde çıkırt diye ses çıkıyor. Ve metroda, otobüste falan bunu yaptığınızda direkt etiket oluyorsunuz, kamerayı açtığınız belli oluyor. Aa dedim ne güzel bir şey, bu sapıklık olaylarını bayağı da önlemiş bu arada. Sonra yine araştırdım Japonya üzerinden başka neler yapılıyor diye. Dostlar Japonya'da büyük bir suç işlendiği anda suçu işleyen kişi bütün toplum önünde rencide edilecek şekilde, yine bütün bilgileri public olarak servis edilecek şekilde ana haberlerde gösteriliyor. Atıyorum bir tane tacizci veya tecavüzcü sapık çocuğu var. Bunun öncelikle yakalanma görüntülerini koyuyorlar. Bu tabii ki toplumun vicdanını biraz daha rahatlatmak için yapılan bir şey. Aynı zamanda bilgilerini koyuyorlar. İsim, soyisim, nerede yaşıyor, ne yapıyor, bütün mesleğine kadar her şeyi yazıyorlar, yaşını falan. Ve adamı bu şekilde toplumun önüne bırakıyorlar ki bu adam olur da hapisten falan çıkarsa toplum bu adamı dışlasın, gördüğü yerde bok gibi davransın, hiçbir iş bulamasın ve hayatı o olaydan sonra zehir olsun. Ben bu uygulamayı çok beğendim. Sadece bu uygulamayla alakalı kafamda tek bir soru işareti var. Tamam, Japonya'da belki bunu yapabilirsin ve belki adamı linç etmeye kalkmazlar. Sadece toplumdan dışlarlar. Ama Türkiye'de bunu yaptığın dakika adamı gerçekten sokakta bulup döverek öldürebilirler. Türkiye birazcık farklı bu konuda. İki durum hakkında da fikirlerinizi almak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de durumlar böyle işlemiyor. İzlediğiniz videoda da adam sansürlüydü. Çünkü Türk yasası farklı işliyor. Haber sayfaları falan bir suçluyu paylaşırken atıyorum AC der. Ahmet Ceylan'dır ismi ama ismini vermez, yüzünü sansürler. Yani suçluyu kesinlikle toplumun önüne atmaz. Japonya'da bu durum tam tersi işliyor ve suç oranlarına baktığımız zaman tam Japon halkı biraz daha farklıdır. Kültürel olarak da yetişme, toplum, ahlak falan bir sürü şeyde. Ancak yine de işlemiş mi işlemiş. Gerçekten de başarılı bir sistem olarak geçmiş. Şimdi bu verdiğim örneklerden olayı değerlendirecek olursam ilk olarak adamdaki tavırlar beni gerçekten çok rahatsız etti. Rahatlığı özellikle çok rahatsız etti. Çünkü adam biliyor çok yüksek ihtimalle sadece gözaltına alınacak, bir sorgusu yapılacak, ondan sonra salacaklar bu adamı ve sapıklığını yapmaya devam edecek. Yani otobüste o kadar rahat ki tamam sileceğim, hatta şey bile diyebiliyor. Sen de beni tahrik ediyorsun, bu şekilde giyinmeni kınıyorum. Bir de elinde tesbih falan böyle racon da kesebiliyor. Ha şanslıymış ya, otobüste bunu linç de edebilirlermiş. Böyle örnekler de var. Ama gördüğünüz gibi bu olaylar gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Şimdi bunun önüne telefonlara ekleyeceğimiz o ses özelliğiyle geçebilir miyiz? Evet, aslına bakarsanız büyük ölçüde geçebiliriz. Ama Türkiye'de bunun olmasını ister miyim tartışmasından önce aslında yapmamız gereken şey bu adamın bu rahatlıkta olmaması için hukuktaki bazı düzenlemeleri yeniden yerine getirmek. Mesela böyle bir olayda adamın videosu var, her şey belli. Bir kere bu elemanın kesinlikle tutuklanarak cezaevine gönderilmesi, en az 1-2 sene yatması gerekiyor. Şimdi adam bunu bilse arkadaşlar, yani gerçekten de yakalandığı videosu var, fotoğrafını çekmiş bir insanın sapıklık yapıyor, taciz etmiş ve 1-2 sene yatacağını kesin olarak bilse sizce bu kadar rahat davranabilir mi? Ya kadının orada ayaklarına kapanır, lütfen beni şikayet etme bak her şeyi yaparım diye. Ama bir de üzerine racon kesebiliyor. İşte o yüzden ilk önce hukukta düzenlemeler yapılmalı. Daha sonra belki bu telefondan kamerayı açtığınızda ses çıkarma olayları falan tartışılabilir. Ama Japonya'da bunların hepsi uygulanıyor ve şu anda suç oranları gerçekten çok düşük. Bugün en farklı coğrafyalarda bu konunun üzerine nasıl gidilmiş bunu anlatmak istedim. Hem de sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Bu konunun önüne hukuk dışında böyle alternatif yöntemlerle nasıl geçebiliriz? Yorumlara yazın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.